Preparations done. Time to deploy to the war zone.
Hadi bakalım. Bok gibi küçülüyor beyler.
Hı. Olsun böyle birinde kazanmıştık.
Yani bu nedir daha ilk elden dışarıdayız.
Hı.
Oraya mı inelim?
He.
Battle Royale.
Yani genelde oraya iniyoruz diye dedim.
That's gas you don't want to breathe.
Tamam hadi öyle yapalım.
Make your way to the safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kill all targets. Go. Enemy U A V active. Bounty target identified. Have a little fun, yeah? Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you. Allied precision airstrike incoming. Enemy U A V active.
Burada adam gördüm.
Setting rally point.
Nerede abi?
İşaretlerim çatı dışında. Aa!
Oraya indiler zaten, gördüm.
Niye böyle yaptı ya?
Ne oldu?
Invalid selection yaptı. Şey vardı, cluster atacaktı.
Hmm.
Olmadı.
Enemy U A V active.
Şimdi şu tarafa gidebiliriz. Atladı adam.
Enemy dropping into the A O.
Ben çok hareketli bir tip var şurada.
Öldürdüm Cumhur abi onu.
Güzel.
Twitch'iydi.
Evet.
Belli belli çok hareketli bir tip var. Ya cluster var, çakamadım ama.
Enemy U A V active.
Kuş seni. Sana saldırdığını gördüm zaten.
Biri geldi sanki. Değil.
Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim.
Ben kardeş tamam.
You're losing ground. Move it.
Adam mı geliyor Hakan başka?
Cumhur abi, Cumhur abi, Cumhur abi.
Kim abi ya?
Aha.
Contract failed. Your time ran out.
Aha. Bak
Helal.
Enemy hunters lost your trail.
bak şurada.
Yine mi geldi?
Paralar.
Devam ettim onu.
Süpersin, süpersin, al abi.
Allied cluster strike arriving.
We're safe here.
Ölmesi lazım. Ölmüyor.
Abi parayı at. Nereye attın ki cluster? Adam nerede tam olarak?
Abi şuraya attım işte yani nasıl neden anlamadım ya.
Extra cash if you need it.
Enemy U A V active.
Adam var Cumhur abi, dikkat et.
Aa öldü. Nerede adam?
Got contact.
Kalkanını kalk mahvettim.
Şurada da var.
Destination.
Bu yeşilde.
Got a loadout drop inbound.
Bak şimdi.
Enemy U A V active.
Öldürdüm, öldürdüm.
You've got a loadout drop inbound.
Hakan adam geliyor. Ha yok.
Geliyor, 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 geliyor. Doğru söylüyorsun.
Down ettim. Hakan şurada adam down ettim. Bana da sıkan var yalnız.
You got gas inbound.
Nerede down ettin?
Safe zone relocated.
Yeşilde. Yeşilde down ettim.
Oha. Benim bu, benim, benim.
Abi sen misin o?
Öldürdüm Cumhur abi, team wipe oldu.
Öldürdük. Öldürdük. Öldürdük.
Enemy U A V active.
Harikayız. Onların malzemelerini alın abi.
Twitch'i bir daha sıkıyor, bir daha sıkıyor, bir daha sıkıyor.
Bak kale çıktı radarda şeyde.
Loadout'u alıyoruz.
Bak bak şurada herif.
İşaret at abi sen.
Bak bak şurada down ettim. Şurada bak. Onun çatısında.
Hmm, çatıdaysa yapacak bir şey yok.
Down ettim oraya.
O biraz sıkıntı.
Evet.
Sen git loadout'unu al bu sırada. O Twitch'i vallahi billahi ya abi ya.
Team Wipe ne güzel oldu be.
Gördüm şerefsiz ya. Kostümünden tanıdım zaten ya. O bize bulaşıyordu zaten sürekli.
Salça oluyordu aynen.
Ah be yanlış aldım silahı.
O Cihan Deniz. Ee, perk'ünü gördüm de o yüzden.
Neyse. Ne oldu?
<laughs>
Ha şey. Oğlum artık böyle.
Adam hala o çatıda. Adam hala o çatıda dolanıyor.
Destination here.
Ekmek kadar köfte.
Siz aşağıdasınız herhalde. Ben yukarıda kaldım.
Hmm.
Biliyorum gibi.
L M G mermisi kullanmayan varsa ya da varsa mer ya şurada şeyi vardı herifin, alacağım şunu ya mecbur. İnşallah ölmem.
Koruyoruz seni. Gel. Neyi varmış adam?
Evet. Şey var ya, R B, e, Lord e, yarım da olsa bir
Bu arada şu binaya gidebiliriz.
Rally point set.
ve o binanın çatısındaydı Hakan ama
Mid caliber here.
Öyle mi?
Pişt pişt.
Gas is moving.
ah eyvallah.
Heartbeat temiz şu an.
Adam geliyor.
Yok yok yok, biz hareket ediyoruz.
Tamam. Neresi diyorsunuz siz şimdi?
Aha aha aha, adam var.
Aynı adam var orada abi.
Gördüm yukarıda yukarıda.
Öldürdüm, öldürdüm.
Aynen, süpersin süpersin. Biri daha var, biri daha var. Bana sıkıyor. Şurada üstte.
Her taraf.
Şu üst üst üst.
Destination here.
Şunun üstü işte. Şurada bir yerde.
Rally point set.
Sinip attı bana da yattım aşağı son anda.
Oo, bana sıkıyor, bana sıkıyor abi, bana sıkıyor. Anladım senin dediğin şeyi ama.
Bana da sıktı, bana da sıktı. Denk getiremedi.
Şurada, şurada. Oğlum adam adam şey yapıyor ya ama mahvetti beni.
Anladım anladım anladım. Bir dakika.
Yattı. Adam at, alevli atıyor.
Gas is closing in.
Ee,
Relocating the safe zone.
Armor'lan, armor tak, armor tak.
kapıları kapatın abi.
Fire sale is up.
Armor yok.
Buy station costs are adjusted.
Al.
Armor alırım.
Beyler bizden çıktı.
İsterseniz şu binaya mı gitsek?
İstiyorsanız aynen şu binayı mı alsak?
O.
Rally point set.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Gelin gidelim oraya da.
Orada.
Hadi gidelim ya. Dikkat edin, su var orada.
Eksi bire inelim Hakan. Yer altına.
Aa, olur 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 abi olur. Şurada bir yerdeydi. Heh. Gel abi. Heh. Sen orayı, ben burayı mı öyle mi yapayım?
Ben senin taraftaki kapıya bakıyorum.
Ben de buraya
Tamam.
Sen de benim taraftakine.
bakıyorum o zaman.
Tamam tamam tamam. Biri geliyor, biri geliyor. Ses var.
Adam mı geliyor?
Fire sale done. Prices are back to normal.
Lan ben nere nereye bakayım?
A T mine ready.
Ben de buraya bakıyorum. Şurada şuraya bakıyorum ben de.
Mayın. Cumhur abi dikkat et. Oo, biri şey attı.
Mayın attım.
Trophies on the move.
Trofi attı.
Nerede bu herifler?
Genelde buraya iniyorlar ya.
Geliyor geliyor. Üç kişi.
Losing ground. Move it.
Ben de turret var, atayım mı?
Enemy U A V active.
Atma atma, patlar. Sen de atarsan abi patlıyor.
Aha merdiven çıkıyor ya da iniyor.
Ben şöyle bekliyorum.
Hiç ateş etmeyin.
Right, we're in the safe zone. It's about to get noisy.
Yok.
Geliyor sanki, çok yakından geldi.
Üstümüzde de olabilir.
Evet.
Üstümüzde dolanıyorlar evet.
Evet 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 evet. Yani güzel bir el oldu.
Geçip gidiyor.
Eğlenceli bir el oldu.
Evet evet.
Hmm.
Orayı iyi koruduk.
Receiving hostile fire.
O çatışma benim dediğim evde. Gidelim dediğim evde. on dört kişi.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Hmm.
Çatıya git.
Bence şuraya gidelim.
Moving.
Oradan da şu bizim evimiz vardı ya, Banti'nin olduğu yer.
Destination here.
Clear. Going in.
Hani
Cancel my last.
Destination here.
kulübe gibi bir yer vardı ya, bizim orada bekliyorduk bir ara. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Gelin oraya gidelim.
Abi adam çıktı sanki şeyde radarda.
Gel abi gel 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 gel.
Bit of body armor here.
Box var, box var, box var. Aynen öyle beyler.
Bir kapı sesi duydum arkamda. Arkamda kapı sesi duydum ama.
Sıkıntı yok.
A T mine ready.
Mayınlanın, mayınlanın. Şey mayınlanın diyorum.
Bit of body armor here.
Armorlanın. Bir sürü adam var.
Objective is to eliminate the bounty target. I'm hit. I'm hit. Trophy is running. You've got gas moving in.
Süpersin. İşte bu tarafı güzel oldu.
Aha geliyor Hakan.
Bence geliyor artık. Öldüreceğiz. Bu kadar adamız.
Allah.
Right, we're in the safe zone.
Çok iyi var ya.
Need to get north.
Oo başkasına geldi.
Yesinler birbirini ya. Yesinler birbirini.
Setting a mine.
dokuz nokta sekiz metre.
Kişi sayısı da azaldı ama.
Aha merdiven sesi. Galiba bize iniyor.
İçeri girdi. Tamam, sıkıntı yok. sekiz, sekiz kişi var oyunda. Oh, oh, yiyin birbirinizi hocam. Yiyin. Aha adam burada.
Ten remaining. Gas is closing in.
Öldürdün mü Hakan? Geri dön bence.
Öldüre öldüremedim, öldüremedim.
Relocating the safe zone.
Geri döndüm mecbur. Adam ipten çıktı.
Geri dön, geri dön.
Beyler kişi sayısı çok azaldı.
Losing ground. Move it.
Got a long run ahead of us. Get moving.
Bantiler hala.
Bizim binaya geri gitti olay. Bizim binaya geri gitti. Arka kapısından gene
Bounty target is down.
Rally point set.
girebiliriz.
Tepemizden de sıkabilirler tabii.
Your team is in the top five. Let's be the last.
Sağ, en sağdan, en sağdan, en sağdan. Beyler bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Üçe biriz. Dönün abi arkanızı.
Get to the new safe zone.
Tamam sakin.
Gas is closing in.
Heartbeat'e bakıyorum ben.
Gas is inbound.
Stay here. Get to the safe zone.
Gözükmüyor.
Abi yemediğim kendimi.
Hayır hayır hayır, etme etme. Etme, avantajlı konumda biz varız.
Bu gördüm şurada.
Destination here.
Bak kalkanı gitti. Mavi kalkanı gitti abi. Aa adam doğurdu.
Arkadaşını doğurdu. Hem de iki kişi doğurdu.
Ah siktir ya. Çok kötü öldü bu.
Safe zone relocated.
Ölecek ölecek.
Enemy dropping into the A O. Gas is inbound.
Move towards the safe zone.
Bravo. Bravo Cumhur abi.
Bir tanesi de şuraya kondu beyler.
Mark your destination.
Bir tanesi öldü.
Kazandık.
Evet kazandık.
Huu. İşte bu be. Bravo beyler.
Oh.
Harikasınız be. Bravo Cumhur abi. Çok iyi. Bravo abi. Şahane ya.
Ulan dedim var ya bir anda oyun
<laughs> Vallahi.
adamları doğurdu.
Ben de doğuranı arıyordum. Herhalde o gazda öldürdü kendini.
Ben paraşütlüğe sıktım. Biri iniyordu orada.
Cumhur, Cumhur abi de paraşütlüğe gitti. Sen de ben de doğurana gittim.
Doğru'nu evet. Doğru'nun orada teller vardı.
O büyük ihtimal gazda, gazda feda etti kendini.
O yüzden kalkanı gitti ama öldüremedim. Evet.
Bravo beyler. Kazanacağız dedim ama size bu akşam. Güzel galibiyet.
Ay, Hakan ya bu arada bir çıksana ya şey.
Ne oldu?
Ya ben şimdi bir yarın yazacağım ya. Erken yatayım ya. Çok geçe kalmayayım.
Tamam dur. Burada mı herkes?
Güzeldi.
Hı.
Buradayız buradayız.
Okey. Ya biz dost devam edelim o zaman.
Ya şimdi çok geçe şey yapınca ertesi gün sıkıntı oluyor falan. O yüzden şey yapayım Cumhur abi.
Tamam sen bilirsin. Okey.
Görüşürüz.
Hadi iyi geceler abi.
Görüşürüz, iyi geceler.
Görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz. Cumhur abi dost takılalım o zaman. Aldık zaten galibiyetimizi. Hem de çok sağlam bir galibiyet aldık.